Öncelikle terlemeyi iki gruba ayırabiliriz. Bir, generalize terleme, bütün vücudun terlemesi. İki, lokalize terleme, belli vücut bölgelerinin terlemesi. Bu neresi olabilir? Alın bölgesi, koltuk altı bölgesi gibi bölgelerde terleme varsa biz buna lokalize terleme adını veriyoruz. Peki bebekler genel olarak nasıl terliyorlar? Bebeklere baktığımız zaman daha çok lokalize dediğimiz alın bölgesi, ense bölgesi, koltuk altı bölgesi gibi bölgelerde terleme daha sık olarak karşımıza çıkıyor. Lokalize terlemelerde altta yatan bir hastalığı genelde görmezken generalize, bütün vücudun terlediği durumlarda ise altta yatan bir hastalık durumu olma ihtimali artıyor. Peki bebekler erişkin bir insana göre neden daha fazla terlerler? Bunda belli başlı birkaç noktanın altını çizmek istiyorum. Birincisi, bebeklerin vücut sıcaklığını düzenlemek için sahip olduğu sistem daha immatür, yani daha gelişmemiş. Bu da bebeklerin erişkin insanlara göre vücut sıcaklığını ayarlamada daha fazla terlemesine neden oluyor. İkinci olarak bebeklerde vücut yüzey alanına göre ter bezi sayısı fazla ve ter kanalları gelişmemiş. Bu da bebeklerin yine aşırı terlemesine neden olan durumlardan bir tanesi. Üçüncü olarak bebeklerin burun kanalları daha dar. Burun kanallarının dar olması da rahat nefes alamamasına ve terlemeyi artırmasına neden olan durumlardan bir tanesi. Son olarak da şunu söyleyebiliriz. Normal erişkin insanlar uykudayken sağa sola çok rahat dönebiliyorlar farkında olmadan ama bebeklerde özellikle ilk aylarda sağa sola dönmeden sabit bir şekilde yattıkları için bu da aşırı terlemeye neden olan durumlardan bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Genel olarak bebeklerde aşırı terleme nedenlerini bu şekilde sayabiliriz. Peki nadiren de olsa bütün vücut terliyorsa bebeklerde hangi hastalıkları düşünmemiz gerekebilir? Bununla alakalı da şunları sayabiliriz. Özellikle bir bebek genel bütün vücudunda terleme görüyorsak bebekte kalp hastalığını mutlaka ayırt etmemiz gerekecek. Tiroid bozuklukları var mı? Bunu ayırt etmemiz gerekecek. Özellikle burun kanalında bir darlık var mı? Bu açıdan da bakmakta fayda var. Bu da yine aşırı terlemeye neden olabilecek durumlardan bir tanesi. Başka da nadir olarak malignite dediğimiz kanser hastaları, nörolojik anormalliklerde, nörolojik hastalıklarda, diyabet veya hipoglisemi gibi şekerle alakalı problemlerde de bebeklerde veya çocuklarda aşırı terleme, bütün genel vücut terlemesi görmekteyiz. Terleme ile alakalı benim bahsetmek istediğim durumlar bunlar.